Selam gençler. Çözeltiler çok önemli. Bundan sonra AYT'nin bütün konularında karşımıza çıkacak. O yüzden can kulağıyla dinle, notlarını al. Önemli bir konu. Gazlar da öyle, çözeltiler de öyle arkadaşlar. İkisi de çok temel. AYT'nin dediğim gibi bütün konularında var. Bundan sonraki tüm konularda. İşte enerji, hız, denge, asit-baz dengesi, çözünürlük dengesi her yerde karşımıza çıkacak. O yüzden de anlamadığın şeyler olduğunda mutlaka yorumlara falan yaz arkadaşlar. Bu işi bir şekilde halletmemiz lazım. Çözeltiler önemli. Şimdi çözeltiler diyorum ama bu konuda bahsedeceğimiz şey sıvı çözeltiler. Çünkü çözelti deyince aklımıza sadece sıvılardan oluşan şeyler gelmiyor, karışımlar gelmiyor. Katı katı var, katı gaz var, gaz gaz var, bir sürü çözelti çeşidi var. Ama biz bu konuda sıvı çözeltilerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Peki sıvı çözelti ne? Aslında önce çözelti neydi? Onu bir hatırlayalım. Homojen karışımlar. Homojen karışımlara biz çözelti diyoruz. Çözeltiler çözücünün fiziksel haline göre katı sıvı gaz olarak ayrılıyorlar. Çözücü eğer sıvı ise biz o çözeltiye sıvı çözelti diyoruz. Çözelti sıvı çözeltidir. Eğer çözücü sıvıysa. Yani çözeltinin fiziksel halini arkadaşlar çözücünün fiziksel hali belirliyor. Tamam mı? Çözeltiyi oluşturan biliyorsunuz iki tane bileşen var. En az iki tane. Birisi çözücü, biri çözünen. Çözünen birden fazla olabilir arkadaşlar, çözünen. Ama çözücü bir tane. Genelde de su hariç miktarı fazla olanı çözücü kabul ediyoruz. Ama sulu çözeltilerde su hep çözücü. Ha, tamam mı? O da önemli. Onu yazalım. Sulu çözeltilerde su hep çözücü. Çözeltinin kütlesi arkadaşlar çözücü ve çözünen kütleleri toplamına eşittir. Kütle korunur biliyorsunuz. Ama çözeltinin hacmi her zaman bu ikisinin toplamına eşit değildir. Genelde şeyde eşit kabul ediyoruz arkadaşlar. Katı sıvı çözeltilerde. Tamam. Katı sıvı çözeltilerde Eşit kabul edilir. Ama sıvı sıvı çözeltilerde no, no. Orada tehlike var. Tamam. Yani şu kesin değil arkadaşlar. Eşit mi değil mi onu bilemeyiz. Çünkü bak burada da örnek vermişim. 40 mililitre alkolün içine 60 mililitre su eklenirse hacim 100 mililitre olmuyor arkadaşlar. Bunun sebebi madde boşluklu yapıya sahip. Madde boşluklu yapılı olduğu için bu alkol molekülleriyle su molekülleri birbirlerinin arasına giriyorlar. Tamam mı? Sıvı molekülleri birbirlerinin arasına girip o boşlukları dolduruyorlar. Doğal olarak hacim 100 mililitreden az olur arkadaşlar. 100 mililitreden az olur. Kaç olur bilemeyiz. Ama şeyi söylemediği sürece, işte hacim değişimi önemsizdir gibi bir şey söylemediği sürece ya da eşit kabul ediliyor toplamları diye bir şey söylemediği sürece lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Son hacim 40 ile 60'ı karıştırırsanız no, 100 olmaz. Tamam. Şöyle derse olur ama bak. Derse ki 40 mililitre alkol alınıp hacmi su eklenerek 100 mililitreye tamamlanıyor derse okey. Çünkü zaten burada bize arkadaş şeyi söylemiş oluyor. Son hacmi söylemiş oluyor. Mesela burada eklediğiniz su kesinlikle 60'tan fazladır. Kesin. Ama son hacmi burada direkt söylemiş. Tamam mı? Ay <laughs> 300 ne ya? 100. Tamam. Burada söylemiş. Bu kesin. Burada ise arkadaşlar son hacim 100 mililitreden daha az. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi çözeltinin kütlesi, hani dedik ya çözeltinin kütlesi bak şurada dedik. Çözücü ve çözünenin kütleleri toplamına eşittir dedik ya. Bazen şeyi karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Dipte katı oluyor. Bu dipteki katı çökelti çözeltiye ait değildir arkadaşlar. Tamam. Çökelti bu katı çözeltiye ait değil. Lütfen ona dikkat edelim. Ait değil. Yani kütleyi bulurken çözücü ve çözüneni toplayacağız arkadaşlar. Çözücü ve çözüneni toplayacağız ama çökeltiyi değil. Çözücü ve çözünen. Bir de yine söylüyorum. Çözeltilerde çözeltinin fiziksel halini çözücünün fiziksel hali belirler. Yani çözeltinin fiziksel hali eşittir çözücünün fiziksel hali. Çözücünün fiziksel hali neyse çözeltinin fiziksel hali de odur arkadaşlar. Biz burada çözücüsü sıvı olan çözeltileri inceleyeceğiz. Yani sıvı çözeltileri inceleyeceğiz. Anlaştık mı? Şimdi bu çözünme dediğimiz olay nedir? Bir hatırlayalım çözünme. Çünkü mesela işte atıyorum kumla suyu karıştırıyorduk, çözünme gerçekleşmiyordu da tuzla suyu karıştırınca niye çözünme oluyordu? Çünkü çözünme sürecinde şunlar oluyor arkadaşlar. Ama kumu suya attığınızda bunlar olmuyor. Çözünen maddenin tanecikleri arasındaki etkileşimler kopar ya da zayıflar. Aynı şekilde çözücü maddenin tanecikleri arasındaki etkileşimler kopar ya da zayıflar. Sonra da çözücü ve çözünen tanecikler arasında yeni etkileşimler oluşur. Evet, yeni etkileşimler oluşur. İşte kumu suya attığımızda arkadaşlar su kum taneciklerini küçük parçalara ayıramıyor. Kumla su arasında herhangi bir bağ oluşmuyor. Bu yüzden de kum suda çözünmüyor. Ama tuzu suya attığımızda ya da şekeri suya attığımızda su molekülleri geliyor. Bu tuz ya da şeker tanecikleri arasına girip onları böyle küçük küçük parçalara ayırıyor. Etraflarını sarıyor ve onları görünmez hale getiriyor. Çünkü moleküller arasında yeni etkileşimler oluşuyor arkadaşlar. Bakın şu mesela iyonik bir bileşik olan tuz. Şunlar Cl iyonları, şunlar da Na iyonları. İyonik bileşiklerin kristal örgüsü böyle arkadaşlar. Bak iyoniklerle kovalentleri birbirinden ayıran çok önemli bir fark. İyonikler bunun gibi böyle birim hücrelerden oluşur. Biz bunlara birim hücre diyoruz. Üst üste üst üste Na ve Cl iyonlarının yığılmasıyla oluşur. Ama mesela bak şekere bakar mısınız? Şu da şeker. Şekerler moleküllerden oluşurlar. Mesela sayamayacağınız kadar çok bu moleküllerden bir araya gelmiş molekül molekül bak. Tamam? Moleküller bir araya gelmiş. Şeker oluşturmuş. Ama burada iyonlar üst üste düzenli bir şekilde istiflenmiş ve tuzu oluşturmuş. Bakın burada molekül yok arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz Şu ikisi bir NaCl. Ama aynı zamanda bak şu ikisi de bir NaCl. Bak. Şu ortak, görüyor musunuz? Ama şekerde öyle bir ortak durum yok. Hepsi birbirinden ayrı moleküller. Tamam mı? Neyse, sonuç itibariyle biz eğer bunu suya atarsak, suya attık. Sular geldi, bu aralara giriyor arkadaşlar. Tuz iyonları arasına, yani Na ve Cl arasına giriyor. Bu iyonları suyun her tarafına dağıtıyor. Şunlar artı yüklü tanecikler olsunlar. Bak şunlar artı. Şu büyük olanlar da eksi. Artı yüklü tanecikler ve eksi yüklü tanecikler her tarafa dağılıyorlar. Şunlar da eksi yüklü tanecikler. Sular geliyor arkadaşlar. Bunların etrafını sarıyor. Bu artı taneciklerin ve eksi taneciklerin ve sularla bunlar arasında bir etkileşim oluşuyor. Bak şu arada oluşan etkileşim sonradan oluşuyor. Tamam? İşte bu etkileşim sayesinde aslında çözünme gerçekleşiyor. Evet, su bunları küçük parçalara ayırıyor ama bir de ekstradan bağ oluşuyor arkadaşlar aralarında. Aynı şey şeker için de geçerli. Şekeri suya attığınızda bakın moleküller oluşuyor. Gördünüz mü? Bir sürü molekül. Bir sürü. Ve bu moleküllerin etrafını sular sarıyor. Bakın şunlar da su arkadaşlar. Şunlar su. İşte sularla bu moleküller arasında bir etkileşim oluşuyor. Sularla moleküller arasında. Burada sularla iyonlar arasında bir etkileşim oluşuyordu. Şu etkileşim. Su ile iyon arasında ama burada moleküller arasında oluşuyor. İşte çocuklar dikkat ederseniz iki farklı çözünme. Aslında ikisi de çözünme. Yani sonuçta burada da, burada da, burada da sular geldi. Bu taneciklerin arasına girdi. Bunları küçük parçalara ayırdı ve aralarında etkileşim oluştu. Bunlarla sular arasında bir etkileşim oluştu. Aynı şey bunun için de geçerli. Burada da minnak minnak parçalara ayırdı. Aralarında etkileşimler oluştu. Ama ikisi birbirinden biraz farklı arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada iyonlarına ayrıştı. O yüzden biz buna iyonik çözünme diyoruz. İyonik çözünme. Burada ise moleküllerine ayrıldı. O yüzden buna da moleküler çözünme diyoruz arkadaşlar. Moleküler çözünme. Kimler iyonik, kimler moleküler çözünür bilirsek iyi olur arkadaşlar. İyonik çözünenler asitler, bazlar, tuzlar, oksitler. Asidik oksit, bazik oksitler. Asit, baz, tuz. Hatta asit baz diyersek zaten oksitler de işin içine girer. Asit, baz, tuzlar iyonik çözünür.
Ama alkol gibi, şeker gibi, mesela C2H5OH veya şeker C6H12O6 gibi kovalent bileşikler genelde moleküler çözünür. Genelde dememizin sebebi asitler arkadaşlar. Çünkü asitler kovalent olmalarına rağmen moleküler çözünürler. Pardon, asitler kovalent olmalarına rağmen iyonik çözünürler gençler. Şuraya da yazdık zaten. İyonik çözünürler. Ve iyonik çözünme ile oluşan çözeltiler elektrolittir. Böyle değişik duyuş kelimeler kullanıyoruz. Elektrolit. <laughs> Elektrolit ne demek? Elektriği ileten demek. Tamam mı? Elektriği iletirler. Ama arkadaşlar moleküler çözünme ile oluşanlar elektrolit değildir. Elektriği iletmezler. Moleküler çözünme ile oluşan çözeltiler elektriği iletmezler. Yani elektrolit değillerdir. Değillerdir. <laughs> Asla yazamadım. Şunu tekrar silelim. Elektrolit değillerdir. Evet gençler, çözünme dediğimiz olay bu. Önemli bir olay. Şu olay ileride koligatif özelliklerde sürekli karşımıza çıkacak. Lütfen iki çeşit çözünme olduğunu unutma. Kimler moleküler çözünür, kimler iyonik çözünür? Şimdiden de bil. Çünkü dediğim gibi ileride koligatifte sıkça karşılaşacağız. Hatta zaten iyon derişimlerini hesaplarken de bunlarla uğraşacağız. O yüzden bu kafanda canlandıysa iyi arkadaşlar. Sular gidiyor, maddelerin etraflarını sarıyor. Böyle küçük küçük parçalara ayırıyor. Ve moleküler ve çözünme gerçekleşiyor. Fakat şöyle bir şey var. Tabii illa su olmak zorunda değil. Eğer ki çözücümüz suysa arkadaşlar, yani su molekülleri tarafından sarılıyorsa biz o olaya hidratasyon, ama eğer başka bir çözücü kullanıyorsak, su değil de başka bir çözücü kullanıyorsak, sudan başka bir çözücü de çözünüyorsa solvatasyon diyoruz. Aslında hidratasyon da solvatasyon da ikisi de çözünme demek. Tamam mı? İkisi de çözünme demek. Ama hidratasyon su tarafından çözünme, solvatasyon başka bir şey tarafından çözünme demek arkadaşlar.
Evet gençler, şimdi dedik ki çözünme olayında çözücü ve çözünen arasında mutlaka bir etkileşim oluşuyor. Şimdi o etkileşimler neymiş? Onlara bir bakalım. Şimdi gençler, birbirleri içerisinde çözünüp çözünmemeleri, çözünme olayı taneciklerin yapısına bağlıdır aslında. İşte polarlık ve apolarlık vardı, hatırlıyor musunuz? Tanecik yapısına bağlıdır. Hatta demiştik ki benzer benzeri çözer. Benzer benzeri çözer. İşte polarlar polarlarda, apolarlar apolarlarda iyi çözünüyorlardı. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünürler. Genelde böyledir. Yani biraz dediğim gibi şeye bağlı, yapılarına bağlı. Bu çözünme olayı biraz onunla alakalı. Şimdi tabii burada kimler polardı, kimler apolardı onu <laughs> hatırlamak lazım, bilmek lazım. Yine geldik türler arası etkileşimlere. Biz bunu 9. sınıfta çok söylüyoruz. TYT'de diyoruz ki bak bu konu çok önemli bir konu. Eğer bak bununla ilgili sıkıntı varsa hemen TYT videolarına dön. Tamam mı? Hemen. Türler arası etkileşimler. Unutma. Önemli bir konu. Şimdi peki kimler polar, kimler apolardı? Bir kere işte I2 gibi, Br2 gibi, Cl2 gibi aynı iki atomdan oluşan, aynı iki atomdan oluşan moleküller kesinlikle apolar arkadaşlar. Apolardır. Apolar moleküllerdir. C, X, H, Y şeklindeki tüm moleküller apolar moleküldür. Apolardır. HNO3, H2SO4, C2H5OH gibi 3 tür atom içeriyorsa kesinlikle polardır. Farklı cins iki atomdan, ama sadece iki atomdan ha, tamam mı? Atomdan oluşan moleküller polardır. Mesela şöyle HCl, HBr, HI gibi. Yani iki cins olacak ama sadece iki tane olacak. Anlaştık mı?
İki atomlu olmaları gerekiyor. Sonracığıma Cl4, karbon tetraklorür, CBr4, işte karbon tetrabromür gibi dengeli moleküller apolardır. Çocuklar, Lewis'ini çizdiğinizde Lewis yapısında merkez atomda bağ yapmamış elektron çifti kalmışsa kesin polardır gibi. Yani bunları bilirsek iyi olur arkadaşlar. Çünkü bunların suda çözünüp çözünmemeleri ya da birbiri arasında çözünüp çözünmemeleri ya da hangi etkileşimin oluşacağı bunların polar mı apolar mı olup olmamalarına bağlı arkadaşlar. Bu yüzden de bunları bilelim istedim. Evet, şimdi dipol dipol kimler arasında oluşuyordu? Çocuklar, dipol, di ne demekti di? Latince 2. Pol ne demekti? Kutup. İki kutuplu yani polar. Tamam. Bir kere kutupluysa zaten polar. O yüzden dipol dipol polar moleküller arasında oluşan etkileşimdir. Polar moleküller arasında oluşur. İşte mesela ne olsun? Kim olsun bu? H2S sıvısı olsun. H2S sıvısı. H2S sıvısının içerisine PH3 sıvısı ekleyelim. İkisi de polar arkadaşlar. Merkez atomu çizerseniz eğer merkez atomda bağ yapmamış elektron çifti olduğunu görürsünüz. Aynı şey PH3 için de geçerli. PH3'te de görürsünüz. <clears throat> Bu moleküldeki negatif kutup öbür molekülün pozitif kutbunu çeker. Doğal olarak arada dipol dipol etkileşim oluşur. İyon dipol adı üstünde iyon dipol. Yani iyonik bileşiklerdeki iyonlarla polar moleküller arasında oluşur arkadaşlar. Polar moleküller arasında oluşur. Mesela biraz önce işte tuzu suya attığımızda oluşan etkileşim iyon dipol. Hatta orada şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bu sodyum olsun, tamam mı? Artı yüklü. Sodyum sular tarafından çevrelenirken oksijen ucu, suyun oksijen ucu sodyuma daha yakın durur. Çünkü suyun oksijen ucu kısmen negatiftir arkadaşlar. Bu uç kısmen negatif.
Buralarda pozitif. Tamam. Aynı şekilde şurada klor ya, klor eksi yüklü. Hidrojenler de klora daha yakın durur. Aralarında iyon dipol bir çekim kuvveti oluşur. Sonuçta ama hidrojenler klora daha yakındır. Tamam. Bunlar iyon dipol. Bu arada oluşan etkileşim iyon dipol. Yani iyonik bileşiklerle polar moleküller arasında oluşan etkileşim iyon dipol. İşte mesela NaCl ile H2O arasında ya da mesela KCl ile H2S arasında gibi. Dipol indüklenmiş dipol demek. Bu arada indüklenmek demek zorla polarlaşmak demek. Yani şu demek arkadaşlar. Şimdi mesela apolar bir molekül düşünün. Apolar. Bu molekülün her tarafına yükler eşit dağılmış. Yani bir tarafı eksi bir tarafı artı değil. Fakat bunun yanına polar bir şey yaklaştığında, mesela su yaklaşsın bunun yanına. Ya da yani herhangi bir şey de yaklaşabilir. İlla polar olmak zorunda değil. CH4 de yaklaşabilir. Neyse bir şey <laughs> yaklaştığında çocuklar bunlar birbirini dürtmeye başlıyor. Ya birbirlerinden etkileniyorlar yani. Tamam mı? Şimdi oksijen ucu negatif ya. Oksijenin negatif olduğu için ucu bu tarafa doğru artıları çekiyor. Şimdi normalde CH4'ün artıları ve eksileri her tarafa eşit dağılmıştı. Ama bir müddet sonra bakıyoruz ki artılar oraya doğru yığılmaya başlıyor. Bunun sebebi işte birbirlerinden etkilenmeleri. Tamam. Biz bu olaya, yani etkilenip polarlaşma olayına indüklenme diyoruz. İndüklenme. Şimdi bu indüklendikten sonra polar olduğu için adı indüklenmiş dipol. Yani aslında bir şeyin indüklenmesi için başka bir şeyin ona yaklaşması gerekiyor. Bunlar illaki birbirini indüklüyorlar. İndüklenmiş dipol etkileşim de kimler arasında oluşuyor? Polar bir molekülle apolar molekül arasında. Polar moleküller ile apolar moleküller arasında oluşur. Yani aslında dipol değil ama indüklendikten sonra dipol oluyor demek. Kendisi normalde apolar demek. Normalde yüksüz yani her tarafa eşit dağılmış. Dipol değil, dipol değil. İndüklendikten sonra dipolleşiyor anlamına geliyor. Tamam? Polar moleküller ile apolar moleküller arasında oluşan etkileşimdir arkadaşlar. Dipol, indüklenmiş dipol etkileşim. Mesela H2O ile işte CH4 arasında işte şuradaki etkileşim. Biri indüklendi, biri normal dipol. Bu o zaman dipol, indüklenmiş dipol etkileşim.
Etkileşim. Yazamadım. <laughs> Evet. İyon indüklenmiş dipol etkileşim. Ay şunu da örnek verelim mi? H2O ile CH4 mesela. Ya da H2S ile C2H6 mesela. Ya da işte PH3 ile kim olsun? Polar bir şey. Bu polar zaten, apolar bir şey. BH3 arasında mesela. Tamam. İyon indüklenmiş dipolde adı üstünde iyonik bileşiklerdeki iyonlarla apolar moleküller arasında oluşacak. Bak, indüklenmiş dipol. Tamam. Normalde dipol değil, yani apolar indüklendikten sonra dipolleşiyor arasında oluşur. İşte KCl ile CH4 arasında mesela. Biri iyonik, biri apolar. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimler. Çocuklar aslında bu kuvvet tüm moleküller arasında bulunur. Çünkü biraz önce söyledim, aslında dipol de olsalar birbirlerini indükliyorlar. Tamam mı? Tüm moleküller arasında bulunur. Yani yeter ki birbirlerine yaklaşsınlar. İlla ki birbirlerinden etkileniyorlar. Ama tabii etkin kuvvet, tutunmayı sağlayan etkin kuvvet başka bir şey olabilir. Bu kuvvet tüm moleküller arasında bulunur ama apolar moleküller arasında ve soygaz atomları arasında sadece London bulunur. Sadece London bulunur. Yoksa London bütün hepsinin arasında zaten var. Evet, şimdi gelelim hidrojen bağına. Arkadaşlar hidrojen bağı oluşması için hidrojenin flor, oksijen, azot ile bağ yapmış olması lazım. Fon ile yaptığı bileşiklerin molekülleri arasında bulunur. Şimdi hidrojen bağını bazen karıştırıyorsunuz. Şart şu arkadaşlar, iki şart. Bakın birinci şart. Hidrojen fondan birine bağlı olmalıdır. Molekülün içinde.
Yani burada bir hidrojen olmalı ve bu fona bağlı olmalı arkadaşlar. Diğer molekülde de ikinci şart. Bu molekülde de mutlaka mutlaka fon olmalı arkadaşlar. Ama buradaki fon da illa hidrojene bağlı olmak zorunda değil. Fakat bir tanesinde, en az bir tanesinde hidrojen fona bağlı olmak zorunda. Fakat lütfen dikkat edin, bu hidrojen bağı değil arkadaşlar. Biz bundan bahsetmiyoruz. Biz iki molekül arasındakinden bahsediyoruz. Bunlar hidrojen bağı gençler. Anlaştık mı? Hidrojen bağı da içlerinde en güçlülerinden. Normalde iyon dipol daha da güçlü. İyon dipol. Ama hidrojen bağı da güçlü bir etkileşim zayıflar arasında. Evet gençler, şimdi çözeltilere şöyle bir giriş yaptık. Bu kavramlar temel kavramlar. Özellikle moleküler çözünme ve iyonik çözünme lütfen gözünüzün önünde canlandırmaya çalışın. Bir sonraki dersimizde derişim birimleriyle devam edeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş sayısal konulara da gireceğiz. Çünkü biliyorsunuz 11. sınıf konularının çoğu sayısal aslında. Ama tabii ki de yorum soruları da çok fazla. Ama tabii şeyi bilmeliyiz ki matematiksel işlemleri <laughs> yapabilmeliyiz ki yorumu da yapabilelim. O yüzden kafana takılan bir şey varsa sor. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Bay bay.